Karşının Hikayesi kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Serhat Yiğit Çetin. TRT1'de yayınlanan Şampiyon dizisinin 17. bölümünde diyaloglu oyuncu olarak rol aldım. Bunu nasıl aldığımla alakalı, hangi ajansla aldım, neler yaptım, bunun için bu videoyu çekiyorum. Çünkü Instagram'dan çok fazla arkadaşım oyunculuk hakkında benden bilgi almak istiyor. Elimden geldiği kadar onlara destek olmaya çalışıyorum. Güvenilir ajansları merak eden arkadaşlarımız var. Güvenilir ajansları ben kendi tecrübelerimden sizlere belirtmeye çalışıyorum. İsimlerini vermeye çalışıyorum. Aynı zamanda hocalarımın bana referans olarak gösterdiği ajanslara gidiyorum. Birçok ajansla ben çalıştım. Bazılarından iş çıktı, bazılarından iş çıkmadı. Ama güvendiğim ajanslar çok fazla var. Hatta şöyle bir durum var. Ben tecrübeli oyuncu olduğum için ben şu anda hangi ajansa gitsem benden ücret talep etmiyorlar. Ama bazıları benim kendi güvendiğim ajanslar olmasına rağmen bazıları ücret talep ediyormuş. Bu da tecrübesiz oyuncular için. Bunları stajyer olarak görüyorlarmış. O yüzden cüzi bir miktarda para alıyorlarmış ya da gittiği çekimlerden para kesintisi yapılıp da bu işe devam edebileceklerini söylüyor. Ben kast direktörleriyle görüştüm. Bu para alma işinin fotoğraf video çekmek için değil, sonuçta tecrübesiz bir oyuncu. Ben bunu kendi ajansıma bağlıyorum ve onun için iş bulmaya çalışıyorum ve onları işlere yönlendirmeye çalışıyorum. Bu yüzden de ücret almam gerekiyor bu ajansın ayakta durabilmesi için dediler. Halbuki oyuncular üzerinden para kazanıyorlar bu ajanslar. Ben 1000 lira alıyorsam onlar da 1000 lira alıyor gibi bir rakam oluyor. Anlaşmalara göre değişiyor bu fiyatlar. Ben kendi güvendiğim ajansları sizlere aktarmaya çalışıyorum Instagram üzerinden. Bunların içinden de dediğim gibi para almak isteyenler oluyormuş. Ben tecrübeli olduğum için benden para almıyorlar. Siz yine de benden bir ajans aldığınız zaman o ajanslara kendiniz gidin, ofislerine gidin, konuşun, edin. Ondan sonrasında karar verirsiniz zaten verip vermemem gerektiğini siz kendiniz anlayabilirsiniz. Ben bu şampiyon dizisinde yeni ajansla gittim. Yeni ajansla internette öyle dolaşırken ajanslar hakkında bilgi alırken Hakan Öztürk ajansa denk geldim. Mecidiyeköy'deydi, Cevahir Alışveriş Merkezi'nin yanındaydı. Ben de dedim ki hani bana yakın madem gideyim bir göreyim ofisleri nasıl, ne işler yapmışlar, kimlerle çalışıyorlar gibi gibi aklımda birçok fikir var. Para isteyecekler mi, sözleşme yapacaklar mı, işte fotoğraf video çekecekler mi, ne olacak, ne bitecek gibi gibi gibi. O sırada da ben bilgisayardan USB'ye kendi oynadığım Rolleri USB'ye atmıştım. İşte ana kast var, diyaloglu oyunculuk var, figürasyon var. Onların hepsi tiyatro var, doğaçlama tiyatro var. Bunların hepsinin videolarını aldım yanıma ve gittim Hakan Öztürk Ajans'a. Öncelikle sözleşme yapılacağı yazıyordu başvuru evrakında. Ben de kast direktörünün yanına gittim, dedim ben sözleşme yapmak istemiyorum. Böyle böyle ben zaten tecrübeli bir oyuncuyum. O yüzden bunun, hani ben sözleşme yapamam dedim. Birçok ajansla çalışıyorum çünkü dedim. Kast direktörü tamam dedi. Paraflandı orası hemen. Oraya bağımlı kalmamış oldum. Sonrasında videolarımı ben onlara verdim. Kendi bilgisayarlarına aktardılar bunları. Benim profilimi oluşturdular çünkü. Fotoğrafımı, videomu çektiler. Daha sonrasında 2-3 gün sonra da bana mesaj geldi. Ve akşam 9-9.30 sıralarında geldi. Bana bir diyalog geldi. Bu diyaloğu şu anda ezberleyip hemen kendini kamerada çekip bize gönder. Biz onu rejiye sunacağız. Çünkü Şampiyon dizisinde bir rol var. O role seni sunacağız dediler. 3 kişiyi sundular bu arada. Ben de hemen repliği kağıdı kaleme aldım, yazdım büyükçene. Ezberimi yaptım. Karakter analizi çıkartmaya başladım. Öncelikle bana gönderdikleri diyaloğu bir size göstereyim. Evet, gönderilen diyalog buydu. Sivil polis nasıl bir insan olduğunu kendi kafamda analiz etmeye başladım. Konuşma tarzı, bakışı, ne bileyim verdiği tepkiler gibi bunların analizini yapmaya çalıştım. Zamanım da kısıtlı olduğu için bir 5-10 dakika analiz yapabildim. 5-10 dakikada ezberi yaptım zaten. Sonra ezberimi yaptım. Kendi kendime aynada oynadım, oynadım, oynadım. Yani en son beğendiğim tavırlarda videoyu çektim ve gönderdim. Gönderdiğim videoyu da şuydu. Onu da izleyin. Ahmet Erdem, İbrahim Kılıç, Rüstem Turan, Hakan Kalp, Mete Tuzlacı, Mehmet Emir Öktem. Bunlardan herhangi birini tanıyor musunuz? Bu isimleri hiç duymadınız yani. Peki 2016 yılında neredeydiniz? Ahmet Erdem 17 yaşında öldürüldüğünde. Ya sonraki yıl? 4 yıl içerisinde 11 genç öldürüldü bu yasaklı dövüşlerden dolayı. Bir o kadarı da kayıp. Bunlardan haberiniz var mıydı peki? <laughs> Belki bir gazete küpüründe görmüş, içiniz sızlamıştır yani. Evet, ben bu videoyu gönderdim. Tam ezberim yoktu ama hareketler, mimikler galiba iyiydi. 3 kişiden direkt beni seçtiler. Bir saat sonra mesaj geldi, onaylandı diye. Kılık kıyafet olayları konuşuldu. Setin saati konuşuldu. İşte ezber tekrardan söylendi. Kiminle oynayacağım, ne yapacağım? Bunun hakkında bilgilendirmeler yapıldı. Sonra takım lideri, yani cast ajansındaki Yardımcı oyuncuları toplayıp servise bindirip sette bunları yönlendiren kişiye takım lideri gibi bir şey diyorlar. Bazıları supervisor diyor gibi gibi şeyler söylenebiliyor. Onunla iletişime geçtik, telefonlarımızı aldık. Daha sonrasında da kıyafetlerimi ben fotoğraflarını attım, bunları giyebilirim diye. Onlar da kostümcüye attılar. Kostümcü de dönüş yaptı. Tamam dedi, bunları getirsin, yedek kıyafet de getirsin. Bir problem yok dediler. Daha sonrasında da ertesi günü servislerimize bindik, çekim yerine gittik. Orada bu benim sorguladığım kişiyle beraber bir 5-10 dakika karşılıklı diyaloglarımızı tekrardan gözden geçirdik ve tekrar yaptık. Çekim olacağı sırada yönetmen, kadın bir yönetmendi. Çok dobra ve çok işini yapmayı çok seven bir yönetmen. Bana hiçbir şey söylemedi. Şu tavırla oyna, şöyle yap, elini kaldır ya da bana bir karakter vermedi. Sen nasıl çıkarttıysan o şekilde oynayacaksın dedi. Rahat ol dedi. Tamam, rahatlık bir yanda da küçücük bir odadayız. 4 tane kamera var, kameramanlar var, sesçi var, ışıkçısı var, oyuncular var falan filan. Kalabalık bir ortam zaten, canavar gibi sıcak içerisi. Neyse, aslında biraz da geriliyor insan böyle bir durumda. Küçücük odadasın, yönetmen sende yani, kamera sende çünkü seni izliyor. Bir hata yapmaman gerekiyor. Ezberini tek seferde vermen gerekiyor. Ben 3 defa ezberimin bir kısmında yanlış bir kelime söyledim. Gazete küpürü demem gerekiyordu. Ben onu dilim dönmedi o sırada. Biraz da heyecan yaptım galiba. Yönetmenden mi korktum bilmiyorum. Sadece o yüzden 3 defa kısa tekrar yapıldı. Ben oyunumu kendi bildiğim gibi oynadım. Aldığım eğitimlerde karakter analizi diye bir şey vardı. Benim kendi çıkarttığım karakterle ben oynadım. Ve sonrasında da yönetmen ciddi anlamda beğendiğini söyledi. Biz sana hani şu tavırla oyna ya da böyle yap, elini şöyle salla gibi bir şey demedik ama gayet sivil polis gibi, sinirli bir sivil polis gibi oyununu oynadın dedi. Bu beni çok mutlu etti. Bu da benim için büyük bir tecrübe olmuş oldu. Hakan Öztürk Ajans'la dediğim gibi çalıştım. Hani başvuru yaptım, ofislerine gittim. Ondan sonra 3-4 gün sonra da bana böyle bir diyaloglu oyun geldi. Her ajansa yazılan vatandaş iş alamıyor. Hani yetenek, eğitim, tam bunlar çok önemli. Şans da gerekiyor. Ve aynı zamanda azim de gerekiyor arkadaşlar. Sürekli kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Ben hatta Nisan ayında tekrardan bir drama dersine başlıyorum ki drama dersi almıştım ben. Tekrardan sıfırdan drama dersine başlayacağım.
Eğitim sürekli olması gerekiyor. Hani yapabiliyorsanız yabancı dilinizi de geliştirmeye çalışın. Hatta yabancı dille evde internetten senaryo bulup onları, replikleri, diyalogları ezberleyip ona göre oyun oynayıp kendinizi geliştirebilirsiniz. Bir de Instagram'dan arkadaşlarımız hani ben atıyorum A yerinden işte 5000 liraya kamera önü oyunculuk, diksiyon dersi alacağım. Eğer buradan bittiği zaman ben sertifika alırsam iş bulmam garantisi olur mu? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Hani şu anki ünlü insanların birçoğu figüranlıkla başladı bu işe. Eğitimleri olmasına rağmen setleri gördüler, setleri tanıdılar. İnsanlar ne yapıyor, nasıl çalışıyor, kostümcü ne yapıyor, kameraman ne yapıyor, ışıkçı ne yapıyor, yönetmen ne yapıyor. Bunların hepsinin tecrübesini ettiler. Zamanla eğitimlerine devam ettirip ufak rollerle sonrasında da büyük rollere geçtiler. Şöyle düşünün, üniversite mezunusunuz ama iş bulamıyorsunuz. Normalde üniversite mezunu mühendis olduğunuzu düşünün, iş bulmanız gerekiyor değil mi? Hani üniversite mezunusunuz, elinizde diplomanız var ama iş bulamıyorsunuz. Bu da aslında aynı şey. Hani yeteneğiniz var, eğitiminiz var, tecrübeniz yok diyelim, şansınıza bağlı. Tabii ki de iş alabilirsiniz. Figüran olabilirsiniz, diyaloglu oyuncu olabilirsiniz, işte yardımcı oyuncu olabilirsiniz. Hatta reklamlarda ana kasta oynayabilirsiniz. Ama bunun kimse size garantisini veremez. En güvenilir ajansa gidin, menajerlik yaptırın, hani o kadar büyütün işleri. Yine de garantisi olmaz. Benim menajerlikle çalıştığım zaman da ben hep deneme çekimlerine gidiyordum. Onlar bana direkt şu işi sen kaptın, bu işi sana verdik demiyorlar. Hatta ben yarın tekrardan bir deneme çekimine gideceğim bir reklam filmi için. Sürekli reklam ve film deneme çekimlerine gidiyorum. Bunu benim oyuncu arkadaşlarım da yapıyor. Çok iyi oyuncular sadece teklif geliyor onlara. O da menajerlik sayesinde oluyor. Menajerlik aracılık yapıyor ve onlar sayesinde oluyor. Deneme çekimlerine gitmeniz gerekiyor. İstediğiniz kadar yetenekli olun. Hani gerçekten istediğiniz kadar yetenekli olun, eğitimli olun. Önemli değil. Şans yaratmak açısından deneme çekimlerine sürekli gitmeniz gerekiyor. Bunun için de figüranlık ve yardımcı oyunculuk dışında iş yapan ajanslarla çalışmanızı tavsiye ederim. Ben birçok ajansla çalışıyorum. Hem sizlere bilgi vermek için hem de kendim tecrübe edinmek için bir sürü ajansla çalışıyorum. Hepsine ayda bir en azından uğramaya çalışıyorum. Kapılarını çalıyorum, çaylarını içiyorum. Eğitim devamlı olması gerekiyor. Sürekli eğitim almanız gerekiyor ya da kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Bol bol kitap okumanız gerekiyor.
İlla tiyatro kitapları okumanıza gerek yok. Normal bir kitapta okuyabilirsiniz. Yabancı dilinizi geliştirmeye çalışın. Evde pratik yapmaya çalışın. Ama pratik yaparken de örnek olarak veriyorum. Televizyonda bir dizide bir karakter var. Onun aynısını yapmayın. Siz olsanız nasıl yapardınız diye düşünerekten yapın. Kopyacılık yapmamış olursunuz böyle bir durumda. Çünkü size ezber geldiği anda siz ezber ve kendinizle baş başasınız. O ezberden nasıl bir karakter çıkartıyorsanız onu siz çıkartıyorsunuz ve ona göre oynuyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sorularınız varsa Instagram'dan sorabilirsiniz. Ciddi anlamda herkese yazmaya çalışıyorum. Güvenilir ajans konusunda bana göre internetten bakıp hoşunuza gidenlere gidin, ofisinde ziyaret edin. Ona göre başvuru yapın. Çünkü benim gönderdiğim ajanslar size göre güvenilir olmayabilir ya da sizden tecrübesizseniz eğer para isteyebilir. Çünkü ben daha önceki oyunculuk videomda para istememesi gerektiğini söylemiştim. Evet doğru, hala arkasındayım bunun. Sözleşme ve para olmaması gerekiyor. Fakat isteyenler oluyor arkadaşlar. Cüzi miktarsa hani sete göndereyim, setten alacağın parayı keseriz derlerse bence bunu da kabul edebilirsiniz. Çünkü önemli olan sizin o seti tecrübe etmeniz, o setin havasını almanızdır arkadaşlar. Evet, TRT1'in Şampiyon dizisinde sivil polis olarak nasıl oynamışım, nasıl diyalogları vermişim. İyi seyirler diliyorum. Yorumlarınızı atmayı unutmayın YouTube'dan. Rica ediyorum çünkü nasıl oynadığımı sizler beni tanımadığınız için daha iyi yorum yapabilirsiniz. Kötü yorum, iyi yorum hiç fark etmez. Kendimi geliştirmek için bütün yorumlara açığım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki oyunculuk videosunda görüşmek üzere.